Her hafta severek oynadığımız mobil oyunları sizler için listeliyoruz. İşte karşınızda mobil oyun önerileri kırk sekizinci hafta listemiz. Bu hafta önereceğimiz ilk oyun One More Line oldukça basit bir amaca sahip. Mümkün olduğu kadar skor toplamak. Ama oyunun kontrolleri ciddi anlamda zor. Ekrana basılı tutarak tutunduğumuz nesnenin etrafında dönüyoruz. Nesneye ne kadar yakınsak o kadar hızlı, ne kadar uzaksak o kadar yavaş hareket ediyoruz. Oyunun geliştiricileri oyunun zorluğunu anlatmak için bir skor tablosu bile geliştirmiş. Bu tabloya göre yüz puanı aşan oyuncular gayet iyi seviyede yer alıyor. One More Line hem Android hem de iOS için ücretsiz olarak indirilebiliyor. Listemizin bir diğer oyunu Traffic Rider, Türk bir geliştirici tarafından geliştirilmiş. Oyun temel olarak bir motosiklet sürme simülasyonu. Traffic Rider'da dört farklı oyun modu bulunuyor. Bunlardan birisi çeşitli görevler yaptığımız kariyer modu. Kariyer modunda ilerledikçe görevleri yapabilmek için daha güçlü motorlara ihtiyaç duyuyoruz. Bir diğer oyun modu ise sonsuz modu. Sonsuz oyun modunda kaza yapana kadar araç sürüyor, gidebildiğimiz kadar mesafe kat etmeye çalışıyoruz. Oyunun mağazasında alınabilecek onlarca motosiklet bulunuyor. Bu motosikletlerden bazıları nakit parayla alınsa da çoğu motosikleti oyun içi parayla satın alabiliyoruz. Ayrıca para harcayarak motosikletleri de geliştirebiliyoruz. İnternetsiz olarak oynanabilen Traffic Rider hem iOS hem de Android için ücretsiz olarak bulunuyor. Bu hafta listemizdeki son oyun mükemmel bir bulmaca oyunu. Kami iki isimli oyun şimdiye kadar gördüklerimizden oldukça farklı bir bulmaca oyunu olarak karşımıza çıkıyor. Oyundaki temel amacımız ekrandaki çok renkli alanı tek renkli bir hale getirmek. Oyun başlarda sınırlı bir oynanış sunuyormuş hissi veriyor. Ancak seviyeler ilerledikçe yapılabilecek oldukça fazla bulmaca tasarımı olduğu anlaşılıyor. Oyunun geliştiricileri de bunun farkında olacak ki kullanıcılar tarafından bölüm tasarlamak için bir araç da oyunda yer alıyor. Tasarladığımız bölümleri diğer oyuncularla da paylaşabiliyoruz. Aynı şekilde diğer oyuncuların paylaştığı bulmaca tasarımlarını da oynayabiliyoruz. Oyunda günlük meydan okumalar, yarışmalar gibi çeşitli modlar da bulunuyor. Oyun özellikle grafikleri ve tasarımı ile göz dolduruyor. Kami iki, oldukça canlı renkleri ve üç boyutlu gibi gözüken seviye tasarımları ile muhteşem bir görüntü sunuyor. Kami iki, Android ve iOS için tamamen ücretsiz olarak oynanabiliyor. Eğer bulmaca seven biriyseniz Kami ikiyi beğeneceğinize şüphemiz yok. Mobil oyun önerileri kırk sekizinci hafta listemiz burada son buluyor. Görüşlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.